Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan herkese merhaba. Arkadaşlar oyun daha yeni geldi. Bugün nereden baksanız bir yarım gün e, şey bakım gibi bir şey vardı herhalde. Kapalıydı. Oyun daha yeni geldi. Benim de aklım kuracağım kuracağım bir şey, bir şey unuttum bir şey unuttum dediğim bir şey vardı. Sizlere bunu göstereceğim. Mesela arkadaşlar e, burada otu, Dorion'daki bütün görevleri yaptınız ya. otuz level falan oldunuz. Eğer ekibiniz varsa buradan direkt Narun Tower'a geliyorsunuz. Burada size elliye kadar elli beşe kadar götürecek şeyler var. Görevler var. Ve inanılmaz X P veriyor. X P kasabilirsiniz burada dedim. Ve crash'lim. Aman Allah'ım. Çok da düzelmiş gibi. Hemen geliyorum. Tak geldim. Nasıl hemen buradayım? Kısa bir crash'in ardından arkadaş geldik. Şimdi bu NARUN Tower nasıl bir yerdir? Ne vardır? Nasıl bir canavarlar vardır ve içinden düşen itemler para eder mi? Para eden şeyler var mıdır? Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Reklamlardan sonra. Şaka. <laughs> Narun Tower'da arkadaşlar bildiğiniz üzere çok tanıdık geliyordur size. Aynı Delos gibi. Hani bir fark yok. Ama buradaki arkadaşlar e, kristaller var. Narun kristaller var. Küpü var. Ondan sonra top gibi yuvarlak olanı var. Ondan sonra böyle çok güzel benzeyen bir şeyler var. Bunları da sizlere göstereyim buradan hatta. Bir sürü görevim varmış lan. Burada mıydı acaba? Heh. Narun, Narun, Narun Dust arkadaşlar. Bu bir. İkincisi Narun Stone. Üçüncüsü Narun Kristal ve babası Narun Kup. altı yüz milyon X P veriyor görüyorsunuz. Bu yüz milyon böyle böyle düşüyor. Bunların e, ilk etapta çok seri çıktığı için bunlar şu kolayları yani üç yüz K, dört yüz K, beş yüz K bulursunuz. Böyle böyle bir M çıkar. iki buçuk M çıkar. Tak on M çıkar abi. Çünkü bunların <laughs> çıkması çok zor. Çok zulüm. Ve gidip bunları da bu e, normal kutuları kırdığımız yerden de kırdırabiliyoruz. İçinden böyle şansa kadar güzel bir şey de atabiliyor. Hani adam akıllı item şey yapmadım ama e, atabiliyor yani. Kırdır, kırdırabiliyoruz da yani bunlar, bilginiz olsun. Ve bunlar nereden çıkar arkadaşlar? Bunlar olabildiğince çok bir yeri yoktur. Hani her yerden çık- çıkabilir. Keşke bir tane alsak da sizlere ben videoda göstersem.
Şimdi arkadaşlar buradan görevlerimizi aldık. Bakın e, Dorion bütün görevi bittikten sonra direkt buraya geliyorsunuz. Burada elli level olana kadar çıkmıyorsunuz. elli level olduktan sonra bunlara gidiyorsunuz. Bunlar bütün görevleri yapıp altmış oluyorsunuz. altmış bir oluyorsunuz. Direkt Hadar'a. Hadar'da da abi güzel bir X parti bulup bir yabanıyorsunuz. yetmiş beşe kadar girdiğiniz oradan çıkmıyorsunuz. Rova harcadığınız para günlük coinlerden, içinden çıkan itemlerden fazlasıyla karşılıyor. Hani bir kere para yatırsınız, ondan sonra hep o döngüyü sağlar. Ekstra cebinizden çıkacak olan şey X P Premium cash parasıdır. Onun dışında başka bir şey yoktur. Ve üç kişiye X P Premium çekilişim olacak. Yapmanız gereken abone olmak, yorum atmak, video beğenmek ve bir K takipçi olmamız. Çok az kaldı. yüz, e, yüz yirmi kişi mi yüz otuz kişi mi ne kaldı arkadaşlar? Abone olursanız inşallah ihtiyaç olan bir, bir şey çıkar diyeyim ve devam edeyim. Çok da fazla uzatmayayım. Şimdi bu ezik levellerde çok fazla atmayabilir. Benim levelimde seksen beş levelde. O yüzden ben birazcık yukarıda çıkacağım. Şöyle hem görün sizler de e, yaratıkları. Harika yaratıklar var ya. Kobra. Şöyle görün yani. İlk defa görenler olacaktır. Şöyle yaratıklar. Onun yanı sıra yavaş yavaş gidelim. Ve burada yine R P yaptırma alanımız, her şeyimiz var. Bu neymiş? Şöyle yaratıkları görün abi. Çok değişik yaratıklar var. Pembe pembe böyle ıvır zıvır. İlginç şeyler var. Hani dekorasyon şeyleri inanılmaz. Burada Granite Spider var ama bunlar atar mı acaba ya? Oo. Bir de şöyle bir şey var bu oyunun. Arkadaşlar canavarlar e, açısından çok seri vurduğu için çok büyük hasarlar çıkartabiliyor. Bilginiz olsun. Yatma matma durumları olur. Yani neden öldüm ya otuz altı level ölmemem lazım demeyin. Yaratıklar burada çok seri. Ve burada da ekstradan N P C'lerimiz açılıyor. Görünebilisi buradaki yavaş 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 abi çıkıyor. Ya bir kere sıradan başladınız mı hepsini yapın abi. Pot, pot da veriyor, ıvır zıvır da veriyor. Hani buradan dediğim gibi elli levele elli iki levele kadar çıkmayın abi. Devam. Bu dediğim şey golemle bunlar abi. Bak. <laughs> Bunu başka nerede göreceksin ya? Tipe bak. Tabi kutuları boş. Ulan inşallah <clears throat> video içerisinde alırım onları, o kristallerden bir tane de. Gider sizi kırdırmayı da gösteririm. Burada iskeletlerimiz var. Bakın leveli şey olduğu halde tek yemiyor, görüyor musunuz? kırk altı level ama ölmüyor. <clears throat> Buradan mana mana çıkıyor.
Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Ender Skeleton. Bunlara full görevlerini yapacaksınız. <clears throat> Frost Fist şey gibi oldu. <laughs> Su yine boş. Daha çok güzel canavar var böyle inanılmaz bir şekilde gerçekten. Evet arkadaşlar bunlar birazcık zor ölür. O ezik levellerde bilginiz olsun. O kristaller, kristallerin hani hepsinde çıkma özelliği var arkadaşlar ama tabi level ne kadar çok yüksek olursa o kadar kolay, şey düşük olursa o kadar kolay yapma imkanı var. Çünkü şey oluyor, ee, neydi o? Yani kutu açılma, para çıkma özelliği olduğu için daha seri atabiliyor arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi ekstradan burada farm da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak bir K bana şey verdi, coin verdi, görüyor musunuz? Gelin burada ben bunların hatta bir ara sapık gibi videosunu yaptıydım ya. Farm videolarını falan. Bir farm mesela normal o en pahalı olan premium aldınız. Farm, farmı geçtiniz burada. Mesela bu bir K ya, sizi dört K, beş K. Yani ne olacak ki? Gel abi burada takıl. Ama burada Promov açılmıyor, bilginiz olsun. Size şöyle yaratıkları göstereyim. Bazı kelimeleri çok fazla tekrarlıyormuşum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yani saat şu an sıfır altı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an altıya çeyrek geçiyor arkadaşlar. Ben sizlere bu videoyu hazırlıyorum. Çünkü sabaha kadar çalışıyorum. Emek veriyorum yani. Umarım karşılığında alırız bir gün deyip devam ediyorum. Dediğim gibi bir an önce burada da e, bankamız, R P L yerimiz, her şeyimiz mevcut. Ekstra şimdi yukarı çıktıkça e, X P görevlerinde X P'leri fena artıyor. Şimdi arkadaşlar on altı, otuz sekiz, sekiz, kırk iki, kırk dört, on, yirmi. Bir de Speedworm'un arkadaşlar bu biraz sıkıntı, seksen iki milyon. İşte bundan sonra arkadaşlar görevler inanılmaz yükseliyor. Hani elli level olmam şöyle bir muhabbet yapmayın. Burada bayağı bir atar yani. Hellhound. Buna, buradan daha çok kristal atıyor arkadaşlar. Nano kristal atıyor. Ve ben seksen beş olmama rağmen çok güzel X P veriyor. Mesela kardeşim ben görevlerimi, görevlerimi, şeylerimi yaptım. Ben buradan altmış olmak için elli beşe, elli altı, elli yedi kadar durayım dersiniz. Burada, burası daha çok magilerin yeri. Burada magiler iş yapar abi. Bak gelir bu, burada şey bir dört slot var. Ortaya bir getiriyorlar magiler. Çat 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 vuruyorlar abi. Zaten en önde de yetmiş beş olacak olan şeyler de magilerdir büyük ihtimalle. Kasma alanlar çok rahat ve mageler için de özel yerler geliyormuş. Bilginiz olsun. Devam edeyim.
İşte coin farmının en babası, birazcık fazla vurur. Can yakar ama abi buradan o küp var ya önemli. İşte onu buradan alırsın abi çok rahat. Sebat edeceğim burada birazcık. Ya şu canavarların tipini gör-, görüyor musun abi? İlginç değil mi? Şöyle bir ekran şeyi de alayım sizlere görsel için. Bunu da hemen pan diye kaydedelim. Yalvarıyorum gitme buradan. Hatta sizlerle birlikte bir iki tane keseyim ben. Bir ihtimal atabilir belki. Ya dediğim gibi hem X P yeri, hem farm yeri, hem yani hani görev yeri. İnanılmaz bir yer. Kesin arkadaşlar. Hiç başka bir yer uğraşmayın. Görüyorum bütün görevi bitti, bittikten sonra gelin buraya. Eğer ekibiniz varsa ekibinizle bir girin, bir girişin. Hiç pişman olmazsınız yani. Şu an üzerinde pot kalmadığı için şunlara basıyorum. Bunlar normal değerli arkadaşlar. üç üç bin B P veriyor. Biraz sizler şöyle bir keseyim bakalım ya. Ya atmaz da işte atar ümidiyle belki bir ihtimal. Ne kadar çok vuruyor ama. Görüyoruz değil mi? Hadi oğlum. Bak. Neyse devam edelim bakalım yukarı kadar. Hepsi size göstereyim. Ondan sonra kapanış yapalım. Hani merak edenler vardır belki. Öğrenmek isteyenler vardır arkadaşlar. Hani bu videolar gereksiz gibi göz gereksiz gibi olabilir ama aslında çok gerekli videolar. Hiç bilmeyenlere yol gösterir. Oyunu, <clears throat> oyunu öğrettirir. Her şeyi yaptırır yani. Çok ilginç yaratıklar var burada. Ya kesiyorum, kesebildiklerimi de belki atar ümidiyle. Hadi oğlum. Atmıyor ama. Bir tane daha keseyim sizler için. Hadi lan sevindir lan bizi. Sevindir lan garip. Hadi lan. Yok. Daha üstlerini kesemeyeceğim büyük ihtimalle ya da bilmiyorum, bakacağız. Bunu, bunu kesebilir miyim lan? Şey yok ama deneyelim bakalım. Yok lan ben bunu gireyim ya. Bazı yaratıklar yamut veriyor. Hani direkt arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yani. Hani tedirgin oluyorum. Bu levelde neden korkuyorsun muhabbeti yapan gevşekler <laughs> olabilir. Oyuna başlayınca ben yani sizi göreceğim yani. Ummadığım mob'tan bir tek ye. Bir muhabbeti yap. Ondan sonra ben seni o hali görmek istiyorum.
Burası da böyle abi. İşte burası sıkıntı. Burada abi örümcekler var. İşte X P'nin babası, anası. Lampot diyordu ya, babasını göreceksin. İftiranın. Al işte X P'nin anasını, daniskasını, babasını göreceksin. Burada bak. Nasıl vuruyor. Daniskasını göreceksin. Al sana X P'nin daniskası abi. Valla defim bitti ama inşallah ölmem diyorum. Öleceğiz. İniyorum, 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 iniyorum. Zor yani arkadaş gerçekten. Yaratık çok seri, çok fazla vuruyor abi. Ama kesmeyi başardık abi. Şu, şu levelde on dört K X P geldi. Düşünün yani, farz edin siz gerisini. Oğlum yazmayı attı ya. Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar, şimdi burası artık son yer. Buradan başka yer yok. Burada da işte yüz milyonluk görev miydi? Kaç milyonluk görevdi? İşte bu, hiç dalmam ben bunu. <laughs> Yani arkadaşlar, hatta sizlere şöyle bir göstermeyeceğim ama öl-, ölmem inşallah ya. Çünkü bu ya işte yamultuyor dediğim muhabbet var ya. Hah. Bu o cinsten abi. Ananı satayım. Kaç kaç. Hayır. Burası da son katımızdı. Buradan başka bir yer yok. Buraları sakın erkeklik yapıp da iki üç kişi dalmayın abi. Tek yersiniz. Bilginiz olsun. Bundan başka da burada yaratık yok. Naruto vardı. Oha, iki iş koşuyor lan. Vallahi yamulturlar. Benim görünmezliğim nerede? Bas oğlum. <clears throat> Evet arkadaşlar, anlatacak olduklarım bu kadardı. Umarım yararlı bir video olur. Fayda, faydası olan bir video olmuş olur. Eğer gerçekten bil-, bilmeyenler için yarar olduysa abone olmayı, yorum atmayı, videomuzu beğenmeyi, şöyle bir like atını bir elli like göreyim lan videoda, bir elli like göreyim lan. Sabahın köründe sizler için video çekiyorum. Vallahi.
Şöyle sahnemizi de alalım. Agalar, bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz şeyleri de yorum yazın. Sizler için video çekiyorum. dört beş kişinin bu zamana kadar birçok insanın istedikleri üzerine video çektim. Onları bilgilendirdim, açıkladım. Eğer sizlerin de öğrenmek istedikleri varsa yorumlarda buluşalım abi. Kendinize güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.